Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde Angular mimarisinde router genel başlığının altında route parameters özelliğini değerlendiriyor olacağız. Şimdi route parameters özelliği hani web geliştirme mimarilerine dair hasbelkader aşina olan arkadaşlarımızın bildiği bir özelliktir. Haliyle bu özellik Angular mimarisinde de mevcuttur. Bizler bu dersimizde bu özelliği Angular'da nasıl yapılandırıp kullanabildiğimizin teferruatlarını inceliyor olacağız. Haliyle şöyle dersimize başlarsak eğer, tabi route parameterlarına dair hiç bilgisi olmayan arkadaşlarımız için öncelikle route parameter'ı nedir sorusunu cevaplandırarak dersimize başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, route parameter dediğimiz yapılanma web uygulamasının URL şablonu içerisinde değişkenler oluşturmamızı ve bu değişkenlerde veriler taşımamızı sağlayan yapılanma olduğunu baştan söyleyelim. Şimdi bakın, burada dikkat ederseniz URL şablonu içerisinde değişkenler oluşturabilmemizi ve bu değişkenler üzerinde hedef o URL hangi sayfaya gidecekse o sayfaya değer taşıyabilmemizi, o sayfa üzerinden taşıdığımız değerin elde edilebilmesini sağlayan yapılanmaya biz ne diyormuşuz? Route parametre diyormuşuz. Adı üzerinde zaten rota parametreleri. Yani biz oluşturmuş olduğumuz URL rotalarına diyelim parametresel değerler vererek hedef sayfaya ekstradan veriler taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edersek eğer, istek yapılan URL ile eşleşen sayfaya bir yandan da ekstradan URL üzerinden veri taşıyabilmemizi sağlayan parametrelerdir diye burada özetlemişiz. Yani burada dikkat ederseniz eğer products kısmında herhangi bir değer göndermediğimiz için tüm product'ları listelemiş. Ama ve lakin iki değerini gönderdiğimiz durumda ise ikiye karşılık gelen product'ı listelemiş. Yani burada biz URL üzerinden bir parametre göndermişiz. Buradaki 2 değil 3 olur, 5 olur, 10 olur, fark etmiyor. Burası parametrik kısım dikkat ederseniz. İşte bu tarz yapılanmalar bizim için route parametreleri olacaktır. Bir de buna benzer bir davranış daha var. Query string dediğimiz davranış. Onu da sonraki derslerimizde göreceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki değil, sonrakinde göreceğiz. İki sonraki diyelim. Route parametreleri işte ASP.NET Core'da kullanabiliyoruz, PHP'de kullanabiliyoruz, Java'da kullanabiliyoruz. Değil mi? Java'nın JSP miydi neydi o web geliştirme mimarisi? Bunun dışında Angular da bir web geliştirme mimarisi olduğundan dolayı Angular'da da URL yapılanmalarında dikkat ederseniz route parametrelerini bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edersek eğer, görüldüğü üzere route parameter ile URL'de taşınan iki değerine karşılık gelen product'ı elde edip listeleyebiliyoruz. Bu şekilde kullanılan yapılanmalara bizler route parameterları diyoruz. Uzun lafın kısası. Şimdi nasıl tanımlandığına direkt odaklanalım.
Arkadaşlar, bir route üzerinde route parameter ile veri taşımak istiyorsanız öncelikle verinin taşınacağı konumda bir parametre tanımlamasında bulunmanız gerekmektedir. Yani kastettiğimiz durum şu. Şimdi bak, normalde bizim products path'imiz var, değil mi? Ben bunun yanında ekstradan bir de parametre oluşturacaksam slash diyorum. Ardından iki nokta üst üste deyip parametrenin adını belirtiyorum. Burada ben sembolik olarak ID demişim. Halbuki burada herhangi bir isimde parametre tanımlayabilirsiniz. Örneğin iki nokta üst üste Ahmet derseniz o da bir parametre olacaktır. Ama genellikle hani biz ne yapıyoruz? Products'lardan sonra ne gelir? ID gelir. ID geleceğinden dolayı ben buradaki örneklendirmeyi ID isminde yapmışım. Sen burayı parametre olarak değerlendireceksen eğer o zaman buranın opsiyonel bir isimde bir değişken ismi olacağının farkındasındır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu şekilde bizler route parametrelerini tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bu slaytı tam olarak bitirelim. Ondan sonra pratiksel olarak gelin hep beraber burada bunu tecrübe etmeye çalışalım. Tamam mıyız? Şimdi slaytı şöyle bir sindirerek işlemeye devam edelim. Şimdi dikkat! Görüldüğü üzere route üzerinde bir parametre tanımlamak bu kadar kolay arkadaşlar. Siz bir rotanın üzerinde herhangi bir değer taşıyacaksanız o değere karşılık gelen değişkeni ya da parametreyi bu şekilde tanımlayabiliyorsunuz. İki nokta üst üste filanca. Artık ID mi taşıyacaksın? ID dersin ona. İsim mi taşıyacaksın? Name dersin, isim dersin vesaire vesaire. Parametreyi bu şekilde tanımlıyoruz. Devam. Ve bir route'da aşağıdaki gibi istediğiniz kadar parametre de bir yandan tanımlayabiliyorsunuz. Bakın, görüldüğü üzere ben products'ın yanında bir tane değil n tane parametre tanımlamak istiyorsam bu şekilde tanımda bulunabilir. Arkadaşlar, burada products'ın yeri illaki o şekilde olmak zorunda da değil. Sen başa ID parametresini verirsin. Ondan sonra products dersin. Ondan sonra diğer parametreleri de verebilirsin. Bir URL tanımlamasında segmentlerden biri iki noktayla başlıyorsa eğer o bir parametreye karşılık gelecektir. İşte o parametre bizim için değişken özellik gösterecektir. Ama products kısmı iki noktayla başlamadığı için arkadaşlar bu statik değerdir. Yani linki oluştururken biz burada şöyle oluşturacağız. Products slash işte 1 slash 2 slash 3. Product slash Ahmet slash Mehmet slash Necati. Şimdi burada Ahmet, Mehmet, Necati bizim değişkenlere yani parametrelere vermiş olduğumuz değerler. Ama products statik değer. Çünkü bir parametre bir değişken değil. Statik olarak tanımlanmış bir yapı. Haliyle route parametrelerinde dikkat etmeniz gereken nokta şu. Kalıba uygun bir şekilde değeri göndermen gerekiyor. Ben burada ID 2'ye bir değer göndereceksem önce products statik değerini URL'de yazacağım.
İşte www.filanca.com/products/, şimdi ID2'ye değer göndereceğim ya. O zaman ID1'i öncelikle vermem lazım. ID1 parametre olduğu için örneğin Ahmet dedim. Slash. Şimdi ID2'deyim. ID2'ye değerini verebilmek için ne yapıyoruz? İşte 3 değerini gönderiyorum. Slash ID3'e de arkadaşlar Mehmet değerini gönderiyorum. Bakın bu şekilde bir URL yapılanmasını bu konsepte gerçekleştirebiliyoruz. Products'ın dışındaki her bir segment bizim parametremiz olduğu için, iki nokta üst üste ile tanımlandığı için arka planda yakalanabilir bir mekanizmayla çalışacaktır. Yani routing mekanizması buradaki parametreleri rahatlıkla okuyabileceğimiz bir şekilde bizlere hizmet edecektir. Onu da zaten slaytlarımızın devamında göreceğiz. Activated routing dediğimiz bir activated routing diyorum activated route dediğimiz bir nesnemiz olacak. O nesne üzerinden arkadaşlar parametreleri rahatlıkla okuyor olacağız. Velhasıl kelam bu şekilde parametre tanımlanabilmektedir arkadaşlar. Şimdi devam edersek eğer, şimdi burayı okumadan şunu söyleyeyim. Aklınıza şu gelmiş olabilir. Ya hocam bu parametreleri iyi hoş güzel tanımlayabiliyoruz da bunlar null yapılabiliyor mu? Nullable hale getirilebiliyor mu? Şimdi bu noktadan sonrası bununla alakalı. Şimdi arkadaşlar tabii ki de route'a parametre tanımlandığı takdirde biz örneğin yukarıdaki örnekten gidersek ben sadece products'a erişmek istiyorum. Hani herhangi bir ID vermek istemiyorum. Şimdi böyle bir durumda products URL'ini sade bir şekilde kullanabilmek istiyorsak onu da ayrıca tanımlamamız gerekmektedir. Bakın Angular mimarisinde tanımlanmış olan route'daki parametre nullable olarak tanımlanmıyor. İşte soru işareti operatörünü burada kullanamıyorsunuz. Burada sen ID'siz halini de route'un tanımlaman gerekiyor. Onu da şu şekilde tanımlayacaksın. Görüldüğü üzere. Bak product komponente gidiyor her biri. Ama her biri farklı bir varyasyonda bir path sağlıyor. Yani ben products'a ID'ye herhangi bir değer vermeden gitmek istiyorsam o takdirde products'ın en sade haliyle tanımlanmış bir path'ine ihtiyacım var. Benzer şekilde ID'li, benzer şekilde de ID'nin dışında ID1, ID2, ID3 versiyonlu halini kullanacaksam bunların her birini bu şekilde tanımlamam gerekiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Olayımız bu. Bakın görüldüğü üzere. Ben bu route'ları ancak bu şekilde kullanabilirim. Eğer ki ben products'lara bu şekilde sade bir şekilde istek gönderiyorsam bu path'le eşleşen hangisi ise o komponent çalıştırılacaktır. İkinci vermiş olduğumuz URL'deki product/2 ile eşleşen hangisi ise yine onunla eşleşen uygun olan çalıştırılacaktır. Yani Angular mimarisi bu rota düzenlemesinde birazcık esnekliğinden yoksun gibi. Bu konuda hani Ben de bir eleştiride bulunmuş olayım. Şimdi biz bazen bir sayfada birden fazla parametre tanımlama durumunda kalabiliyoruz ama bu parametrelerin opsiyon olması gerektiği durumlar da olabiliyor. İşte böyle durumlarda bizler nullable operatörünü kullanabilmeliyiz normalde ama Angular'da kullanamıyoruz. Bunları böyle uzatmanız gerekebiliyor. Velhasıl kelam route parametrelerin tanımlanma kuralları bunlardan ibaret arkadaşlar. Tanımlanan bu rotalara karşılık e tagine karşılık bir link oluşturmak isterseniz bunu da yandaki gibi router link direktifini kullanarak gerçekleştirebiliyoruz. Bak, router link direktifini kullanıp products demişiz. Ardından değişkenlik özelliği gösterecek olan ikinci segmente, üçüncü segment, dördüncü segment, artık parametre kısmı neresiyse onu da bu şekilde değişken üzerinden verebiliyoruz arkadaşlar. Hani bu artık tercihen kullanabileceğiniz bir yöntem. Daha farklı yöntemlerle de parametresel linkleri oluşturmayı deneyebilirsiniz. Artık onları da sizlere bırakıyorum. Şimdi gelin buradaki yapılanmayı şöyle hep beraber örneklendirmeye çalışalım. Mesela home'a bir parametre tanımlayalım. Şimdi geliyorum şöyle. Slash diyorum. İkinci segmente de arkadaşlar iki nokta diyerek ID değerinde bir parametre tanımlamasında bulunuyorum. Bakın şimdi burada home'a geldiğimde artık böyle bir sayfa bulunmamaktadır diye hata vermekte. Bizi hata sayfasına yönlendirmekte. Niye? Çünkü biz home dedikten sonra ne yapmadık? Parametresel değerini vermedik. Şimdi vermediğimiz takdirde normalde bunun null olması lazım, değil mi? Nullable olsaydı eğer burada hata vermeyecekti. Bizi direkt home'a gönderecekti, yönlendirecekti. Ama ve lakin bu null olmadığı için arkadaşlar home'a yönlendirmedi. Buradaki parametreyi bekliyor. Beklediğinden dolayı bu parametrenin değerini vermediğimiz takdirde bu path'le eşleşme durumu gerçekleşmiyor. Hiçbiri eşleşmediğinden dolayı da error komponente sayfa yönlendiriliyor. Ne yapacağız hocam? Şimdi normalde hani sen zannedersin ki bir programcı olarak C Sharp'ı kullanan, efendime söyleyeyim Java'yı kullanan, PHP'ci olarak, PHP'de var mı bilmiyorum da JavaScript'te var mesela vesaire. Nullable operatörünü kullanarak buradaki parametrenin hiç olmayacağını ifade etmeye çalışabilirsin. Ama ve lakin arkadaşlar bu şekilde bir tanımlamada kurtarmamaktadır. Tamam mıyız? Nullable operatörünü burada kullanamıyoruz. Ne yapacağız? Ben madem ki home'u parametresiz kullanmayı istiyorum, o zaman arkadaşlar bunun parametresiz varyasyonunu da burada tanımlamalıyım. Dolayısıyla bu tanımlama neticesinde görüldüğü üzere artık parametre vermeksizin ilgili path'i kullanabilmekteyim. Parametre verince ne olacak? Parametreyi mesela şöyle geliyorum, 2 değerini veriyorum. Enter dediğimde böyle bir path'e de karşılık tanımlama olacağından dolayı arkadaşlar yine home komponente yönlendirme gerçekleştirilecektir. Tabi artık buradaki parametrenin değerini biz ID ismine karşılık olarak Yakalayıp başka işlemlere tabi tutabiliriz. Başka işlemler demeyeyim de istediğimiz işlemlere tabi tutabiliriz. Artık buradaki gelen değer sen nerede kullanacaksan ID'ye karşılık verilen bu değeri yakalayıp ona göre istediğin işlemlerde kullanabilirsin. Tamam. Hocam bu ID değil de Ahmet olsaydı olur muydu? Olurdu. Ne de olsa bu segmente bakarsanız burada Ahmet bir parametre, bir değişken. Nereden anlıyorum? Bakın iki nokta üst üsteden anlıyorum. Angular mimarisinde route yapılanmasında bir parametre tanımlamak istiyorsanız bunu iki nokta üst üste ile ifade ediyorsunuz. ASP.NET Core'da bunu nasıl yapıyorduk? Süslü parantezlerle. Yani URL içerisinde süslü parantezler eşliğinde bizler route parametrelerimizi tanımlayabiliyorduk ve istediğimiz noktada o süslü parantezlerin içerisinde vermiş olduğumuz isim neyse o isme karşılık ilgili değerleri elde edip kullanabiliyorduk. Burada da aynı mantık. Burada süslü parantez yerine ne koymuşlar arkadaşlar? İki nokta üst üste. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın görüldüğü üzere biz burada home path'ine karşılık komponentimizi belirtiyoruz. Aynı şekilde home slash Ahmet parametresine karşılık da komponent eşleştirmesini gerçekleştiriyoruz. Yani route parametresini bu şekilde tanımlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve route parametreleri query stringlerden farkı, query stringleri biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız sonraki derslerimizde zaten göreceğiz. Dersin başında da söylemiştim. Query stringlerde taşınan değerin değişken ismi gözükür arkadaşlar. Client tarafından gözükür. Yani ilgili kişi URL'e baktığı zaman bu ikinin neye karşılık geldiğini orada görecektir. Ama ve lakin route parametrelerinde bu ikinin neye karşılık geldiğini kişi göremiyor. Bu rotanın parametresi. Rota tarafında Angular kısmında bu ikinin neye karşılık gelindiği biliniyor. Ya da şöyle diyelim arkadaşlar, biz geliştirici olarak bu ikiyi neye karşılık yakaladığımızı, Ahmet değişkenine karşılık yakaladığımızı biz biliyoruz. Ama kullanıcı buradan baktığı zaman bilmiyor. Hatta şöyle internetten göstermeye çalışayım. Route parameters diyeyim. Vs versus query parameters diyelim. Şöyle görsellerden ikisinin arasındaki farkı nereden gösterebilirim? Şurada var mı? Burada yok gibi herhalde ya. Şurada göremedim de. Bir saniye şuradan bakalım. Ha, mesela arkadaşlar şöyle şuradaki tanımlamaya bakarsak. Şuradan bakalım. Evet, şuradaki tanımlamaya bakarsanız arkadaşlar şu yapılanmaların hepsi query string bizim için. Şuradaki daha net olacak ya, bir saniye. Şöyle biraz ineyim aşağı. Nerede o resim? Allah Allah. Ulan bir şey göstereceğiz dedik. Kırtakla atmayalım şimdi. Burada da yok. Allah Allah. Daha demin nerede gördük biz onu? Ha, mesela şurada sign in yazıyor. V2 yazıyor. İşte identifier yazıyor ya. Şunların hepsi arkadaşlar URL'in bir parçasıymış gibi. Halbuki örneğin V2 burada bir parametre olabilir. Route parametresi olabilir. Ama soru işaretinden sonra bak burada servise karşılık mail denmiş. Pasife karşılık true denmiş. İşte RM mi ne? Orada false denmiş. Bakın burada değerler var. Bu değerler neye karşılık dendiğini görebiliyoruz. Eğer ki bu karşılığı görebiliyorsan, değişkenin Kendisini, fıtratını görebiliyorsan, ismini görebiliyorsan biz ona query string diyeceğiz. Yok, eğer URL'in bir parçasıymış gibi görüyorsan yapıyı, sanki burada hani iki bu URL'in bir dahili parçası, bütünsel parçası, sanki bir parametresi değilmiş gibi algılıyorsan ve neye karşılık geldiğini bilmiyorsan biz buna route parameters diyoruz. Şunu, diğer kısmını sonraki iki ders sonra göreceğiz arkadaşlar. Evet, dersimize devam edelim. Şimdi bu şekilde tanımlamalarda bulunuyoruz. Router link üzerinden de linkimizi bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Tamam mıyız? Route parameter'ın tanımlanma kısmı oldukça basit olduğu için arkadaşlar hızlıca geçiyorum. Şimdi activated route nesnesiyle URL'deki parametre değerlerini okumayı inceleyelim. Arkadaşlar, activated route o andaki aktif olan rota ile ilgili işlemler yapmamızı sağlayan bir nesnedir. Peki hocam, bu nesne neye yarıyor? Bu nesne sayesinde URL'deki route parametrelerini ve query string değerlerini elde edebilir ve amacımız doğrultusunda işleyebiliriz arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası route parameters'ları kullanıyorsanız ve bu parameters'ları okumak istiyorsanız burada activated route ismini verdiğimiz bu nesneyi kullanıyoruz arkadaşlar. Olay bu. Devam. Arkadaşlar, activated route nesnesini yandaki gibi Angular Router Path'inden import edebilir ve kullanabilirsiniz. Şimdi nereden import edileceğini, nereden erişileceğini öğrendiğimize göre artık route parametre değerlerini nasıl okuyabiliriz incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi activated route nesnesi komponentin etkinleştirildiği andaki yönlendirme durumunun bir görüntüsü olan activated route snapshot nesnesinden oluşmaktadır arkadaşlar. Şimdi bu snapshot nesnesi o anki URL'in değerlerini bizlere getirecektir. Şimdi devam edersek eğer, bakın görüldüğü üzere activated route'u biz inject ediyoruz. Ettikten sonra snapshot dediğimizde zaten bize activated route snapshot türünden bir nesne getirecek. O andaki URL'in görüntüsünü getirecek. Biz o görüntü üzerinden arkadaşlar istediğimiz değerleri elde edip kullanabileceğiz. Tamam mıyız? Nasıl yapacağız bunu? Şimdi gelin değerlendirelim. Öncelikle şurayı okuyalım. Haliyle bizler sayfaya yapılan yönlendirme neticesinde URL üzerinden gerekli parametre değerlerini okuyabilmek için bu nesneden istifade edeceğiz. Tamam mıyız? Şimdi şöyle edeceğiz arkadaşlar. Görüldüğü üzere activated route snapshot nokta paramap isimli bir property'miz var. Bu property üzerinden get ve has fonksiyonlarını kullanarak istediğiniz parametrenin değerlerini okuyabilirsiniz. Has fonksiyonu ilgili parametreye karşılık bir değer var mı yok mu ya da ilgili değere karşılık vermiş olduğunuz değere, ID'ye karşılık bir parametre var mı yok mu? Onu kontrol etmenizi sağlarken get ise arkadaşlar vermiş olduğunuz değere karşılık parametrenin değerini getiren bir davranış sergilemektedir. Haliyle ne oldukları zaten isimlerinden belli.
Görüldüğü üzere snapshot üzerinden param map ile yandaki gibi URL'deki parametre değerlerini okuyabilmekteyiz. Ya da isterseniz bu taraftaki gibi, şu yandaki gibi arkadaşlar, params ile de bu değerleri okuyabilirsiniz. Burada da params C#'daki indexer dediğimiz yapılanma üzerinden parametrelere erişebilmemizi sağlıyor. Artık JavaScript'te bu indexer'lara ne deniyor? Muhtemelen burada da indexer deniyordur da. Bu şekilde bir davranışla URL'deki parametrelere erişebilmemizi sağlıyor. Hocam hangisini kullanacağız? Tabii ki de genellikle param map'i kullanacağız arkadaşlar. Hatta şunu söyleyeyim, birkaç yıl önce params properties'inin depreciate edileceğinden bahsediliyordu ama hala günümüze geldi. Hala da işlevselliğini koruyor. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim ama genellikle param map üzerinden çalışma sergilemeniz, bakın görüldüğü üzere get'i var, has'i var. Daha sağlıklı bir süreç sağlayacaktır. Tamam. Hatta şimdi gelin bunu örneklendirmeye başlayalım. Şimdi home sayfasında Ahmet parametresine karşılık değeri elde etmek istiyorsak ne yapıyorum? Öncelikle home komponentine gidiyorum. Şimdi burada ben URL'deki parametre değerlerini okuyacaksam eğer arkadaşlar, constructor üzerinden şöyle gelip activated route nesnesini inject ediyorum. Activated route nesnesini inject edebilmek için slide'da da söylediğimiz gibi arkadaşlar, Angular Router üzerinden import işleminde bulunuyoruz. Devamında ise şöyle geleyim. Activated route nokta snapshot nokta param map. Şimdi param map üzerinden has diyerek arkadaşlar, örneğin mesela ID'ye karşılık bir parametre var mı sorusunu sorabilirsiniz. Buna karşılık ne dönecekmiş? Hemen şöyle bakalım. Görüldüğü üzere boolean türünde bir değer dönecektir. Bu değeri de elde edip arkadaşlar istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Benzer mantıkla bakın mesela ID'yi şöyle gelip ID diyeyim buna. D'nin değerini yanına yazdırayım. Ondan sonra D2 diyelim. D2'de Ahmet miydi bizim parametre? Ahmet parametresi var mı? Bunu da yazdıralım. Ahmet parametresinin var olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar bunun değerini de şöyle var D3 diyelim. Activated route nokta snapshot nokta param map nokta get diyerek Ahmet'teki değeri elde edip bunu da yine console log üzerinden konsola yazdıralım. Ahmet değerini D3 olarak buraya yansıtıyorum. Evet, şu şekilde geldim arkadaşlar. Şimdi konsola geliyoruz. Bakın görüldüğü üzere burada ID'ye karşılık herhangi bir değer var mı? Yok. Ha, bu arada şurayı ID olarak bırakmışız. Bunu Ahmet diyecektik. Tamam. Şimdi şu URL'de ID parametresi var mı? Yok. Ahmet parametresi var mı? Var. Ahmet parametresinin değeri neymiş? Bakın görüldüğü üzere 2'ymiş. Mesela Ahmet parametresine ben 22.222 değerini veriyorum. Burada aynı şekilde bu değeri yakalamış oluyorum. Benzer mantıkla Bakın ikinci segmente, yani parametre kısmına ne değer verirsem vereyim orada Ahmet'e karşılık bu değeri yakalamış oluyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu şekilde davranış sergileyebiliyoruz. Bizler parametre değerlerini ActivatedRoute nesnesi üzerinden bu şekilde okuyabiliyoruz. Ha, isterseniz params properties'inden de istifade edebilirsiniz. Burada param map yerine params üzerinden şuradaki davranışla gidip değerleri elde edebilirsiniz. Onu gösterme gereği duymuyorum. Derse devam. Şimdi bir de ekstradan Observable kullanarak URL parametrelerini de okuyabilirsiniz. Şimdi belki Observable yapılanmasını bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bunun için bir eğitim serisi, RxJS eğitim serisi çektim arkadaşlar ve onun devamını getireceğim. O ne yazık ki yarıda gibi kaldı. Hani tam yarı diyemem belki ama devamını getireceğim onun. En azından o eğitim serisine bakarsanız Observable dediğimiz bir nesnemiz var. Gözlemlenebilir, takip edilebilir bir nesnemiz var. Bizler Angular mimarisinde RxJS kütüphanelerinden istifade ederek böyle reaktif bir yaklaşım sergileyerek çalışmalar yürütebiliyoruz. Dolayısıyla URL'deki değerleri yakalayabilmek için de observable, yani reaktif bir yaklaşım sergileyebiliyoruz. Bakın şimdi ActivatedRoute observable bir davranışla route parametrelerini okumamızı sağlayabilmektedir. Yani reaktif bir yaklaşım sergileyebiliyoruz biz bu nesne sayesinde. Peki nasıl yapıyoruz? Görüldüğü üzere arkadaşlar, eğer ki param map üzerinden giderseniz, snapshot üzerinden gitmiyorum burada. Direkt activatedroute.param map, activatedroute.params. Bak, snapshot'e gitmiyorum. O anki görüntüyü almıyorum. O anki görüntüyü alırsam observable'la işim yok. Observable reaktif. Hani süreçle alakalı. Dolayısıyla param map'ten direkt konuya devam ediyorum. Ya da params üzerinden devam ediyorum. Snapshot'siz bir şekilde süreci takip ediyorum. Nasıl takip ediyoruz? Subscribe olarak. Ne zaman ki URL'de bir değişiklik olur, o zaman kardeşim sen bunu bize yakalayıp getir demiş oluyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada şuna dikkat etmenizde fayda var. Şimdi bak, param map üzerinden subscribe olursan bil ki URL'deki parametreyi param map türünden bir değişkenle yakalayacaksın. Haliyle buradaki param, yani URL'deki parametreleri getirecek olan ahanda bu param değişkeni sana param map türünden gelecektir. Ondan dolayı parametrelerin değerine get fonksiyonu üzerinden kavuşacaksın. Öyle diyelim. Yok, eğer params üzerinden subscribe oluyorsan, params üzerinden subscribe olduğun için params'ta ne yapıyorduk? Parametrelerin değerlerine indexer kullanarak erişiyorduk. Haliyle buradaki paramın değeri de, türü de bu sefer arkadaşlar, değeri değil, türü de params türünden olacaktır. Değerlere erişmek istiyorsanız parametrelerin değerlerine, o zaman indexer'ı da kullanacaksınız. Nereden subscribe olduysan Onun davranışıyla devamını getiriyorsun. Tamam mıyız? Yani kastettiğimiz durum şu. Şimdi ben burada reaktif yaklaşımla, yani observable üzerinden Ahmet parametresindeki değeri okumak istiyorsam hem paramget üzerinden hem de params üzerinden örneklendirme yapacağım bu sefer. Şimdi activated route üzerinden ilk önce param map'ten yola çıkalım. Şimdi param map'e gelirsem bakın bunun bir observable yapılanma olduğunu görüyorum. Eğer ki snapshot üzerinden gitseydim observable olmadığını görecektik. Hatta şöyle hemen göstereyim. Snapshot diyorum. Param map'e geliyorum. Bak, param map'in türü neymiş? Param map. Eğer ki snapshot'i kaldırıp direkt param map üzerinden yol alırsam o zaman observable üzerinden bir davranış sergiliyoruz. Ha, demek ki subscribe oluyoruz. Şimdi burada next diyelim. Ardından şöyle data ya da parameter diyelim. Parameter dedikten sonra arkadaşlar şöyle. Şimdi burada ben parameter'ın hangi türde olduğuna bakarsam bakın param map türünde gelmektedir. Niye? Çünkü biz param map'ten subscribe olduk. Dolayısıyla yakalayacağımız değeri param map türünden parameter parametresiyle yakalayacağız. Ana, ne zor bir cümle oldu ya. Neyse, anlayan anladı arkadaşlar. Artık bu çok böyle aman aman bir şey değil. Tamam. Anlatmaya çalıştığım şey oldukça basit bir yapılanma. Yok eğer siz burada param map değil de params kullanıyorsanız orada parameter'ın türü değişecektir. Params türünden olacaktır. Haliyle get olmayacak onun içerisinde, ne olacak? Indexer olacaktır. Bu şekilde bir davranışla yakalama mecburiyetinde kalacaksınız. Her iki türlü de görüldüğü üzere null undefined diyor. Niye? Burada nerede yanlışımız var bizim? Çünkü biz ID değil Ahmet parametre ismini kullandığımızdan dolayı buraları düzenlememiz gerekiyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar her iki yaklaşımda da param map ya da params üzerinden gittiğimizde de Ahmet parametresine karşılık olarak verilen değer hangisi ise onu yakalamış oluyoruz. Anlaşıldı mı? Bu şekilde observable kullanarak URL'deki parametreleri de rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Şimdi son olarak arkadaşlar hangisini kullanmalıyız? Snapshot yaklaşımını mı yoksa observable'ı mı? Şimdi Angular'da bir komponentin ngOnInit fonksiyonu aynı rotada olduğu sürece tek bir seferlik tetiklenecektir arkadaşlar. Bunu bilin. Ve bizler genellikle Activated Route nesnesini constructor'da değil de ngOnInit'te kullanacağız. Aynı şey constructor için de geçerli. Tek bir kereye mahsus tetiklenecek. Dolayısıyla bizler aynı route içerisinde bir yönlendirme yaptığımız takdirde Activated Route'u tekrar tekrar tetikleyemeyeceğiz arkadaşlar. Eğer snapshot'ten yola çıkıyorsanız tekrar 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 mevcut güncel halin snapshot'ini, görüntüsünü alamayacağız. Dolayısıyla burada hani örnekte olduğu gibi arkadaşlar bir parametre değerine sahip olan URL'den 4 parametre değerine sahip olan URL'e geçtiğimizde o dakikada snapshot 1'de kalacaktır. 4'ü yakalayamayacaktır arkadaşlar. İşte böyle bir durumda bizler snapshot yerine observable olan yaklaşımı kullanırsak en azından reaktif bir şekilde süreçte değişiklik olduğu takdirde bunu yakalayabileceğiz.
Yani demek istediğim şu. Bu durumda bizim snapshot ile aynı komponent üzerinde parametre değişimi sürecindeki yeni değeri almamız pek mümkün olmayacaktır. Haliyle observable davranış gösteren yapılanmaların kullanılması her daim daha sağlıklı çözüm sağlayacaktır. Bunu demeye çalışıyorum. Yani param map yahut params üzerinden subscribe olarak parametresel değerleri takip etmeniz, URL üzerinde olabilecek değişiklikleri dinamik bir şekilde izlemenizi sağlayacaktır değerli arkadaşlar. Tamam mıyız? Hangisini kullanmalıyız? Genellikle observable üzerinden subscribe olarak URL'deki değerleri okumaya özen gösterirseniz problem yaşamazsınız. Sayfa yönlendirmeleri süreçlerinde, komponent içerisinde yönlendirme süreçlerinde vesaire vesaire. İşte bir sonraki dersimizde göreceğiz mesela. Nested dediğimiz child iç içe yönlendirmeler yapacağız. İç içe yönlendirmelerde o komponent sabit duracak. Ng on init'i ya da komponentin constructor'ı bir kere mahsus tetiklenmiş olacak ama URL'deki değerler değişecek. O durumda biz snapshot üzerinden gidersek URL'deki güncel değerleri yakalayamayacağız. Bizim bunları yakalayabilmemiz için mecbur observable bir davranış sergilememiz gerekecek. Her daim observable davranış sergilemeniz bu ve bunun gibi durumlarda sizlere baştan çözüm sağlamış olacak arkadaşlar. Dolayısıyla her daim observable üzerinden URL'deki parametreleri okumanızda fayda var. Tamam. Böylece bu dersimizi de sonlandırmış olduk. Bir sonraki dersimizde biraz önce söylediğim gibi nested child iç içe olan yönlendirmelerin, routing işlemlerinin nasıl yürütüldüğünü değerlendireceğiz. Ondan sonra query stringlere bakacağız. Ondan sonra guardlara bakacağız. Ondan sonra modüllere bakacağız. Öyle öyle gideceğiz arkadaşlar. Evet, umarım bu dersimizde faydalı olmuştur diyelim. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.